Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Nagihan Hanım'ın kanalına. Arkadaşlar size bugün kahvelerinizin yanına, çaylarınızın yanına çok güzel ikramlık, tarçınlı, fındıklı, cevizli kurabiye tarifimle geldim. İnanın gıyır gıyır ağızlarda dağılıyor. Videomu izleyin, yapın derim arkadaşlar. Hadi yapım aşamasına geçelim. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Oda ısısında ısınmış 250 gram margarinle tereyağı karışık kullanacağım. 1 çay bardağı toz şekerim, bir yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta akım, 1 çay kaşığı tarçınım, 1 paket vanilim, yarım pakette kabartma tozum. Burada yarım su bardağı fındıkla cevizi karıştırdım. Karışık koyacağım. Burada da un ölçüsünü size vereceğim arkadaşlar. Videomun altına da yazıyorum zaten. Ne kadar bardak gittiğini söyleyeceğim. Üzeri için yarım çay bardağı pudra şekerim, bir tatlı kaşığı tarçınım. Önce tereyağımızı şekerimizle birlikte köpük haline gelene kadar güzelce yedireceğiz. Şeker içinde erisin. Bu hamur arkadaşlar çok yumuşak olmayacak. Kurabiyeleriniz dağılır. Bayağı böyle bir sertçe bir hamur olacak. Ama sert dediğimde yani toparlanabilecek gibi. Yumurta akımızı koyuyoruz şimdi böyle. Sıvı yağımızı da. Tarçınımızı da atıyoruz. Yumurta akına göre, kullandığımız margarine, tereyağıya göre, unun kalitesine göre değişebiliyor arkadaşlar. Her zaman ölçülü dökmekte yarar var. Böyle. Şöyle bir bardağımızı döktük. 2 bardak. Böyle önce 2 bardağı şöyle bir toparlayalım. Üçüncü su bardağımızı da döküyoruz. Bu arada üzerine hemen kabartma tozumuzu da vanilya de dökelim. İçinde iyi karışsın.
Dördüncü bardağımızın şöyle bir yarısını dökelim. 4 bardağı döktüm. Ben şunu bir toparlayayım arkadaşlar. Kaç bardak gitti? Gene göstereceğim. Evet, 4,5 bardak un aldı. Yoğurdum. Şimdi de fındıkla ceviz karışımını katıyorum. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel oldu. Bakın. Arkadaşlar, ben her zaman büyük yaparım yani kurabiyeleri. Bu sefer ceviz büyüklüğünde alacağım. Küçük yapacağım. Siz tabi isteğinize göre gene büyük, küçük, orta boy yaparsınız. Ya da misket kadar küçüklükte de yapabilirsiniz. Kahvelerinizin yanınıza güzel ikramlık, çayınızın yanına şöyle bakın, ben böyle yapacağım. Çok güzel giden bir kurabiye. İnanın yapmanızı tavsiye ederim. Beni hangi ilden izliyorsanız arkadaşlar, bana like atarsanız, orada bildirim tuşunu açarsanız benim videolarım karşınıza çıkacaktır. Orada bir yorum yazarsanız YouTube'dan, sosyal medyada paylaşım yaparsanız videolarımı çok mutlu olurum, sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin, desteklerinizi bekliyorum. Böyle yapacağız. Isıtılmış 160-170 derecede arkadaşlar fırında. Tabii fırın olayını gene size bırakıyorum. Çünkü herkesin fırını farklı olabiliyor. Böyle. Şöyle rahat oturması için de şu tümserde. Ceviz bazen kurabiyeyi patlattırabiliyor içindeki cevizler. O yüzden tekrar tekrar. Ben bunları böyle yapa durayım arkadaşlar. Bitti mi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi yaptım. Benim fırın tepsim büyük bir tepsi. Ceviz büyüklüğünde dedim ama bir tık küçük de. Yani herkesin yuvarlayışı tam anlamıyla bir tutamaz. Benim burada 56 adet kurabiyem çıktı arkadaşlar. Çok bereketli oluyor. Hemen şimdi ısıtılmış fırına kurabiyelerimi gönderiyorum.
Üstü altı hafif kızardığı zaman fırından alacağız. Fırından alacağız. Sonra tarçınla pudra şekerimiz var arkadaşlar. O işlem nasıl yapılıyor size göstereceğim. Bir kurabiyelerimizi pişirelim. Çok güzel piştiler. Şimdi arkadaşlar kesinlikle bunlara şu an hiçbir şey koyamayız. Şöyle. Şimdi bunun ilk sıcaklığı dediğimiz çıkacak. Bunu çıkarttıracağız. İlk sıcaklığı bayağı. İşte arkadaşlar hemen şöyle pudra şekerimizi yarım çay bardağı. Bir de tarçınımızı alıyoruz. Bunu böyle karıştıralım. Hazırlayalım buraya. Tarçın seviyorsanız biraz daha katabilirsiniz. Ama içinde de var. Bu bana, yani bize yeterli. Sevenler daha da katsın. Kül rengini alıyor zaten. Arkadaşlar bunun ilk sıcağını çıkartacağız. İlk sıcağı derken şöyle elinizle rahat tutabileceğiniz şekilde. Bakın arkadaşlar benim fırınım işte bak bazı yeri altını bile yakıyor. O yüzden bakın yakmaya başlamış. Siz daha dikkatli şey yapın. Benim fırınım çok şey, bir tarafı yakıyor bir tarafı, ona göre 160 derecede pişirin derim. Bunu bayağı biraz soğuyacak. Ondan sonra işlemini yapacağız tekrardan. Evet arkadaşlar, ilk sıcaklığı çıktı. Bakın çok sıcak koyarsanız komple içine çeker, hamur gibi olur. Böyle bunları bu şekil tarçına, pudra şekerin karışımına bulacağız. Yetmediği yerde ben size bu pudra şekerine tarçını verdim ama eğer yetmezse aynı ölçüden yarım ya da bütün kurabiyenize göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ziyan olmasın diye böyle. Ben bunları yapa durayım.